Öncelikle şeyle başlayalım. Ee, Trabzonspor bir açıklama yaptı. Ee, Şenol Güneş'le ilgili olarak e, tüm e, futbol organizasyonu için anlaştık ama şimdi e, teknik direktörlük konusunda bir değişiklik elzem hale geldi dedi ve aynı zamanda e, tek, e, bununla ilgili açıklama yapılacaktır dendi yeni teknik direktörle ilgili. E, az önce T R T Spor'da da şöyle bir altyazı geçti. E, Şenol Güneş'in sportif direktör olmasıyla ilgili kararı bekleniyor diye. Nasıl değerlendirirsin süreci?
Yani artık kariyerinin bu dönemine gelmiş teknik adamlarda Şenol Güneş gibi, Fatih Terim gibi, Mustafa Denizli gibi işte bu üç teknik adamı bu Türk futbolunun gelişimindeki mihenk taşları olarak değerlendiriyoruz ama artık yaşlarının ilerlemesiyle birlikte son dönemde yaşadıkları tecrübelerle birlikte biraz özellikle o futbolun gelişimine odaklı, onun taktiksel değişimine, gelişimine, dinamizmine uyum sağlama noktasında e, eksik kaldıklarını zaman zaman dönem dönem gördüğümüz oldu. Ama şimdi bu teknik adamlarla ilgili baki kalan e, en temel unsur onların tecrübeleri ve futbola dair e, hevesleri, istekleri, bunu dönüştürebilmeye çabaları ve işte bu gibi camialardaki kıymetleri, ehemmiyetleri. E, Şenol Güneş'le anlaşılan noktada işte bunu bir e, kült olarak, bir e, Şenol Güneş'in ardından oluşturulabilecek bir kült olarak e, servis ettiler aslında. Yani Şenol Güneş geldi göreve ve burada tüm organizasyonu e, yürütecek olan kişi aslında gibi bir e, anlayış vardı ama sahaya yansımayınca bu e, dinamizm, nitekim bu biraz kaçınılmaz oldu. Yani e, benim görüşüme göre bence Fatih Tekke hayırlı olsun diyebiliriz. Bence.
Ee, zaten şey yapılması da gereken bu herhalde, değil mi?
Tamamen.
Denenmesi gereken de bu. Ee, bak Nurgül Günaydın, Trabzon'un içinden biri demiş ki, yani bir muhabir kendisi. Şenol Güneş'e futbol direktörlüğü görevi teklif edildi. Şenol Güneş henüz cevap vermedi. Ancak kulübün açıklamasının içinde Şenol Güneş'in bu görevle kulüpte devam edeceği mesajı da var. Futbol direktörlüğü görevi için A takım ve altyapıda bulunuyor. Sportif direktörlük için Tolga Zengin yüksek ihtimal.
Hmm, ya aslında evet bu, bu düşünceler çok sık sık dile getiriliyor. Yanılmıyorsam Serdar Ali Çelikler'in bu konuda çok fazla söylemi vardı. Özellikle Fatih Terim odaklı bu tip ifadelerde bulunuyordu. İşte bu gibi teknik adamların artık tecrübelerinden faydalanılması gerekiyor. Bu gibi teknik adamların biriktirdiklerinden faydalanılması gerekiyor.
Doğru.
Saha içine yansımıyor bu. E, saha içinde tıkanma yaşanıyor. Belki böylesi daha faydalı olacaktır. Yani ben Fatih Tekke'yi de tabii ki hiçbir e, şeyle söylemedim ama hani gidişat onu gösteriyor diye düşünüyorum. Hiçbir bilgiye dayanarak söylüyorum.
Yo yo zaten herkesin biliyorsun aklındaki gönlündeki o. Peki e, sevgili e, Ertuğrul Dalbastı, buradan da yine tecrübeli bir teknik direktör ve yine artık kaçıncı oldu bilmiyorum ama Rıza Çalımbay Sivas birlikteliği var. Neler söylemek istersin?
Senin bu konuda bilgi zincirlerin de vardı.
Üçüncü Sivas.
Bu konuda neler açıklamak istersin?
E, Rıza Çalımbay'ın Sivasspor'da üçüncü dönemi. Tabii e, Rıza Çalımbay'ın da aslında en iyi dönemleri Sivas'ta. Sivasspor'un en iyi dönemleri de Rıza Çalımbay'la diye niteleyebiliriz. Bülent Uygun'la bir dönemi var Sivasspor'un ama e, tabii Bülent Uygun döneminin hemen sonrasında işte bir kırılma, o dönem e, Muhsin Ertuğrul'un falan geldiği bir dönem vardı. iki bin onlu yılların başında işte.
Evet.
Akabinde e, Rıza Çalımbay dönemi başlamıştı. Rıza Çalımbay dönemi Sivasspor'un o iyi e, döneminden işte e, şaşalı döneminden çıkıp e, bir anda işte yerini yadırgadığı bir dönemde o gemiyi iyi idare etmişti. O idare edebildiği süreç içerisinde, o üç yıl içerisinde e, akabinde gelişen süreçte Sivasspor küme düşmüştü. Küme düştü, döndü, stadyum yapıldı ve e, Sivasspor yeni stadyumuyla ilk döneminde işte önce bir Hakan Keleş, Tamer Tuna gibi teknik adamlarla belli başlı dönemlerden geçildi. Akabinde Rıza Çalımbay ile birlikte e, bir çıkış başladı. Önce şampiyonluğa yürüdü. E, tırnak içerisinde söylüyorum. İlk yarıyı lider tamamladığı bir e, tabloda. İkinci yarıda işte onu sürdüremedi. Anadolu takımlarının genelinin yaşadığı bir şey bu ama e, Rıza Çalımbay'ın kıymeti tabii ki çok büyük. İşte bugün Konyaspor'la Aykut Kocaman'ı eşleştirdiğimiz gibi, işte Trabzonspor'la Şenol Güneş'i, Özkan Sümer'i, Ahmet Suat Özyazıcı'yı eşleştirdiğimiz gibi, e, Gençler Birliği'yle İlhan Cavcav'ı eşleştirdiğimiz gibi Rıza Çalımbay'ın da Sivasspor'la böyle bir e, simgeleşme durumu söz konusu. Yani Rıza Çalımbay'ın ben ikinci döneminin özellikle son iki yılında ben aktif e, spor yazarlığı yapıyordum. E, basın toplantılarına gidip geliyordum Rıza Çalımbay'ın. Rıza Çalımbay'ı da yani çok e, tanırım diyebileceğim bir adam değil. E, az çok diyalogumuzun olduğu bir kişi. Ama e, kendisiyle ilgili hani ciddi muhalefet ettiğim dönemler oldu. Özellikle oyunla alakalı çok ciddi muhalefet ettiğim dönemler oldu. Bu aslında hani Rıza Çalımbay'ın teknik adamlık potansiyeli veya teknik adamlıkta e, ki niteliğini sorguladığım bir muhalefet değildir. Rıza Çalımbay e, Türk futbolunun en önemli figürlerinden bir tanesi. Süper Lig'de en çok, e, Türkiye birinci Liglerinde en çok maça çıkan futbolculardan bir tanesi. Beşiktaş'ın kaptanlığını yapmış yıllarca ve o e, Serpil Hamdi Tüzünler'in kurduğu Beş, Beşiktaş Özkaynak projesinin ilk şeyiydi herhalde, ilk jenerasyonuydu herhalde yanılmıyorsam. O isimlerden bir tanesiydi. Beşiktaş'ta çok e, kıymetli işler yaptı futbolculuğunda. Sonra teknik adamla Christoph Daum'un yardımcısı olarak başladı. Akabinde Denizlispor'da çok başarılı dönemi var. E, Rizespor'da çok başarılı dönemi var. Akabinde Beşiktaş. E, ikinci döneminde hep şunu eleştirdim ben. Hani bir Rıza Çalımbay ekolü neden yaratılamıyor? Bir Rıza Çalımbay e, anlayışı neden tesis edilemiyor Sivasspor'da diye bir e, yaklaşımım vardı. Ve Bu konuyla alakalı da hani Rıza Çalımbay'ın kafasını karıştıran da çok şey olduğunu düşünüyordum. Özellikle ikinci döneminde hani hep dile getiriyordu ya Beşiktaş'ı bir arzulayan, Beşiktaş'ın Beşiktaş'a yaraşır bir teknik adam olduğunu veya o seviyeye yaraşır bir teknik adam olduğu düşüncesi Rıza Çalımbay'ı çok zedelediğini düşünüyordum ben. Ee, ve bu şeyin etrafından Rıza Çalımbay'ın verebileceklerinin çok altında bir şey olduğunu tabii ki kupa başarısı anlamında söylemiyorum veya işte e, ligdeki başarısı anlamında söylemiyorum. Altyapıdan oyuncu çıkarmak, o o sistemi e, ekolleştirebilmek, devamlılığını sağlamak veya Sivasspor'u bugünlerini yaşatmayacak, şu an yaşadığı tabloyu yaşatmayacak bir ekolü yaratmak konusunda ben Rıza Çalımbay'ı çok eleştiriyordum ama tabii ki teknik adamlık becerileri veya kentteki simgeleşmesi, kulübe etkileri, e, oyuncu iletişimindeki yönleri, tabii ki bunların hepsi Sivasspor için çok pozitif etkenler Rıza Çalımbay'ın geri dönüşüyle birlikte.
Ertuğrul, burada önemli konulardan biri de şu.
Evet.
Senin geçenlerde yazdığın bir tweet zinciri vardı. Orada de, demiştin ki Türkiye Kupası'nı aldığı ve Avrupa Kupalarına gittiği dönemde aslında e, maddi olarak çok iyi bir duruma gelmişti değil mi Sivasspor?
Evet. Evet, borçsuz bir takımdı Sivasspor ve bunun dışında tabii Avrupa geliri, Türkiye Kupası şampiyonluğu geliri, ligde iyi seviyelerde bitiriyordu. Beşinci sıra, dördüncü sıra bu sıraları hep görüyordu. Yani sürekli bir gelir akışı vardı ve borçsuzluk durumu da vardı Sivasspor'un ama Sivasspor'un bir de e, yönetimi, o dönemki yönetimi, e, yani şimdikini de onun bir e, devamlı olarak niteleyebiliriz, bir halefi olarak değerlendirebiliriz ama e, o dönem bir borçsuzluk durumu söz konusuydu Sivasspor'da ve bu istikrarlı ekonomik yapıyı sadece sportif anlamda pozitif değerlendirmek gerekiyordu. Bir kupa başarısı elde edildi. O dönemde hani konuştuğum şeylerde işte e, bu hafta içi Twitter'da ben de bir e, eski bir görüntü kaydını yayınladım. E, o dönemin e, Sivas'ın yerel televizyonlarında bir kupa e, kutlaması yayını vardı ben benim de bulunduğum. Ve orada şunu ifade etmiştim, hani o gün itibariyle kupayı kazanan son Anadolu takımı Akhisarspor'du. Yani ikinci ligden düşmek üzereydi. Üçüncü lige düşüyordu. Ve hani bu kaderin e, benzeri bir şekilde Sivasspor'a da yansımamasını e, dilediğimi ifade ediyordum. Bunun için yapılması gerekenleri ifade ediyordum. Rıza Çalımbay ile ilgili beklentilerim bu anlamda çok yüksekti. E, son sezonunda biraz bir başarısızlık söz konusu oldu. Tabii ki e, Avrupa grubundan lider çıkan bir e, takımı başarısı olarak nitelemek yanlıştır ama lig e, ligdeki tablosu itibariyle son haftalarda ligden düşmekten kurtulan bir Sivasspor vardı. E, ama hani bu dönemine Rıza Çalımbay daha istekli başladı. Takıma da o isteğini belli ki e, yansıtabildi. Çok iyi bir Göztepe maçı oynadı. Her ne kadar rakibi on kişi olmuş olsa da gerçekten pozitif bir futbol, özellikle ikinci yarısında sergileyebildiği bir e, tablo vardı ve hani ben o e, tweet zincirinde ifade ettiğim birkaç oyuncu da var. Aslında Rıza Çalımbay'ın pozitif anlamda etkileyeceğini düşündüğüm. İşte Fode Koita bunlardan ilki, e, bunu onun o oyuncunun profilini ben Yatabare'ye çok benzetiyorum. Yatabare'de alabildiği şeyleri belki ondan da alabilir diye düşünüyorum. E, ikinci dönemindeki bir Gradeli şu an kadroda yok ama hani Garry Rodrigues'den e, o şey içerisinde bir şey çıkarabilir mi bilmiyorum.
Bu arada dünkü, dünkü maç hakikaten e, futbola dair her şeyin olduğu bir maçtı. E, Sivasspor e, iki, bir oyuncusu sakatlandı, yerine giren de sakatlandı ve bunlar daha ilk yarıda oldu. Göztepe öne geçti, kırmızı kart gördü, on kişi kaldı. Her şeyi gördük dün.
Tabii tabii ki çok e, harika bir maçtı Sivasspor'un Göztepe maçı ve nitekim Sivasspor oradan galibiyetle de çıkmayı başardı ve aslında hani bu e, olmasını beklediğim bir şey değildi. Yani Göztepe çok iyi ilerliyor ve belki de bir Avrupa hayalini kurabilir. on kişi kalması tabloyu değiştirmiş olsa da Sivasspor özellikle ikinci yarıda çok çok iyi bir oyun oynadı. O planı çok iyi yansıtabildiler sahaya. Pozisyonlara girdiler, üst üste e, skoru da bularak üç bir galip ayrıldılar. Rıza Çalımbay'ın hani o isteği özellikle e, sahaya yansıtabildiğini düşünmüştüm. Onun da bu istek e, Rıza Çalımbay döneminin getireceği şeylerden biri olduğunu düşünüyordum zaten. E, umuyorum ki e, Sivasspor adına işler iyi gider. Sivasspor e, çok kıymetli bir e, Anadolu takımı ve bu ülkede e, Avrupa'ya gidebilmiş yegane Anadolu temsilcilerimizden bir tanesi. Ve e, bir futbol kültürünün burada inşa edilmesini, ben zaten şu anda Sivas'tayım, Sivas'ta üniversite okuyorum. Burada inşa edilmesini çok isterim, çok e, beklerim. Ve Rıza Çalımbay'ın da buna öncü olması bence şu ana kadar getirdiği ve belki de e, yaptığı şeylerin çok daha üzerinde bir şeyi şu anda yapabilir Rıza Çalımbay. Ondan beklentim bu. Umuyorum ki o da bu istek içerisindedir, bu heves içerisindedir. Böyle ifade edebiliriz Rıza Çalımbay'ın geri dönüşünü.
Peki sevgili Ertuğrul Dalbastı bizlerle birlikte. Ertuğrul, dün Galatasaray Alanyaspor'u iki bir ile geçti. Ama yani Galatasaray'ın e, o kötü oyunu, temposuz oyunu ve e, bireysel e, hatalar ve bireysel e, beceriyle atılan gollerle geçtiği e, bir turda, bir maç daha oldu. Neler söylemek istersin dün geceye dair?
Yani işin açıkçası ben Galatasaray'ın bu mevcut oyun düşüşü içerisinde yine skor bulabileceğini düşündüğüm bir maçtı ama Alanyaspor maçında da tıpkı Kasımpaşa maçında olduğu gibi benim gördüğüm veya tahmin ettiğim şeyden çok daha kötü bir tablo varmış. Okan Buruk bir sistem değişikliğine gitti. dört dört iki düzleminde sahaya e, sahaya çıktılar.
Hı hı.
Aslında hani tırnak içerisinde ve kağıt üzerinde hani bu plan işler bir plandı. İşte Gabriel Sara'nın merkeze yanaştığı, Barış Alper'in Osimhen'in yanına yanaştığı, Morata'nın o e, geçiş kurgusunda zaman zaman pivot santrafor görevi gördü ve Frankowski'ye de Eren'e de o alanın açıldığı bir e, denklem aslında işler bir denklemdi ama Galatasaray'ın şu anda e, hali hazırda zaten çok fazla oyuncunun yeni transferi söz konusuyken ve takıma entegrasyonu da söz konusuyken biraz zaman geçti ama hani bu kadar oyuncu bir anda ilk on birin parçaları haline geldiğinde bunu işler bir hale getirmek için ciddi bir zaman gerekiyor ve
on birde dört değişiklik yani dediğin gibi dün Lemina, e, Morata, e, Frankowski ve Eren.
evet evet. Aynen, aynen. E, dört tane ilk on birde değişiklik var. Bunun dışında yapı sürekli değişiyor. Gabriel Sara'yı bugün e, şey dün kenarda gördük. Kenarda başladı. Merkeze devrilen bir e, oyuncu olarak. Aslında Gabriel Sara'nın performansı son döneme göre iyiydi. Biraz hani o fiziksel mücadelenin içerisine girmediği için biraz daha yaratıcılık becerilerini ön plana çıkarabildi ama Lemina'nın performansını ben hiç beğenmedim. Çok fazla top kaybı yaptı. Fiziksel mücadelede çok fazla yenildi. Ee,
Burada çok önemli bir eleştiri var sevgili Ertuğrul Dalbastı. E, Lemina'nın aslında Galatasaray'ın o hem pas hızını, e, ve kalitesini düşürdüğü hem de aslında, e, o fiziksel kaliteyi yükseltirken o oyu, oyun anlamında geriye götürdüğü yönünde. Katılır mısın? Hemen direkt burada sözünü kesmiş oldum ama.
hmm, estağfurullah. Evet, e, Lemina'nın hakikaten ifade ettiğiniz gibi bir durumu söz konusu. Bunun yanında bir de Lemina'nın e, zaman zaman oyunun belli başlı bölümlerinde iki stoper arasına girdiğini de görüyoruz. Bu olduğu zaman <clears throat> Galatasaray'ın oyun kuruculuğu tamamen Torreira'nın ayağına bakıyor ve <clears throat> Torreira'yı da hani oyun kuruculuğu üzerinden değerlendirebileceğimiz bir oyuncu değil. Daha çok e, top kapması üzerinden, o e, fiziksel mücadeleye girmesi ve dinamizmi üzerinden değerlendirebileceğimiz bir oyuncu.
Ya bu oyuncular Mertens'e topu getiren oyuncular aslında. Yani Galatasaray'da değil mi?
Evet. Evet, evet. Hani o e, sete e, dahil olduktan sonra zaten setin içerisinde istasyonlar kurulabildiği zaman Mertens üzerinden o istasyon kurulabildiği zaman Osimhen'in de e, iki tane stoper oyuncusunu sırtına aldığı düşündüğümüzde bir, bir sürü oyuncu o hücum setinde alan açılıyordu. E, Torreira'da, e, Lemina'da aslında bu iki profilde Lemina'da e, biraz daha topla ilişki de var ama hani e, fiziksel e, dinamizmi daha üst düzey olduğu için onu biraz daha hani iki stoperin arasına da kaydırıyor. E, biraz daha box to box bir profil olarak tercih etmeye çalışıyor anladığım kadarıyla Okan Buruk ama bu Alanyaspor maçında bu anlamda hiç iyi bir görüntü sergilemedi. E, Morata sakatlıktan e, döndü ve hani o da e, bu oynadığı profilin çok fazla e, şeyi değil, elemanı değil aslında. Onu biraz daha hani orta sahalaştığını bile gördük maçın içerisinde değil mi? Hani çok geriye yanaştığı pivot e, profil olarak alan açmaya çalıştığını gördük ama hani Galatasaray'ın bu sezon içerisinde bu kadar
Ya Icardi'den beklediğini ya da Dzeko'nun yaptığını bekleyince Morata, e, çok anlamsızlaştı sahada, katılıyorum sana.
Evet evet ya ben bundan işte iki üç yıl önce Dünya Kupası döneminde Morata'yı İspanya'nın kadrosundaki e, geleneksel dokuz numara olarak değerlendiriyordum. Yani o oyunu değiştiren ve <clears throat> skor katkısı üzerinden verim alınabilen bir oyuncu olarak değerlendiriyordum. Tabii yine belli başlı noktalarda o e, komple forvet tanımına girdiği için belki oyunun belli başlı bölümlerinde bu yapılabilir. Hani alan açabilir Osimhen'e. Çünkü Osimhen Galatasaray'ın birinci e, skor alternatifi. Skor e, önceliği Osimhen üzerinden gidiyor. Zaman zaman bu yapılabilir ama hani bu Morata'nın üzerinden net böyle bir profil katkısı almanın çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Alanyaspor da e, <clears throat> skoru erken buldu, iyi seviyede skoru koruyabildi. Sonra işte Galatasaray'ın e, Osimhen yine e, bu skorun dönüşünde çok ciddi bir etkisi oldu. E, bir galibiyet geldi.
Sanıyorum Yunus'un Yunus'un oyuna girmesi ve Barış Alper'in daha rahat hareket edebilmesi de çok etkiledi maçı.
Evet evet e, Yunus'un Lemina'yla değiştirilmesi aslında Sara'nın da merkeze yanaşmasıyla birlikte e, o set daha doğru bir e, şekil aldı diyebiliriz aslında. Galatasaray'da çok fazla plan değişikliği oluyor sezon içerisinde. Üçlü planı gördük, dörtlü planın e, tek santraforlu planın tercihini gördük, çift santraforlu tercihini gördük. Çok fazla oyuncu bir anda sete dahil oldu. Tüm bunlar olurken ve bir yandan da hani çok ciddi bir rakiple mücadele verilirken bu gibi sendelemeler çok olası, beklediğim bir şey. Ee, ama hemen hani bu ivedilikle bu konuda gereken adımın atılması ve net bir planın ortaya koyulması gerekiyor. Hani her oyuncunun rolünün belli olduğu aslında. Siz geçen hafta ifade etmiştiniz sanıyorum. İşte birbiriyle oynamayı iyi bilen oyuncu grubundan hani Yunus, Barış, Osimhen, e,
Evet evet o birlikte oynama etkileşimleri çok değerli diye konuşmuştuk. Haklısın.
evet, evet Mertens, Sara, bu plandan e, net sınırları belli bir şey çıkarmak, ondan sonra da hani bunu mükemmelleştirmek, işte tıpkı Mourinho'nun yaptığı gibi, gerçi son Rangers maçında bu konuda biraz sınıfta kaldı ama e, kendi planını mükemmelleştirmek gerektirdiğini düşünüyorum Galatasaray adına. Ama e, yol kazaları, e, bu da bir yol kazasıdır aslında. Her ne kadar buradan üç puan alınmış da olsa oyun anlamında bir yol kazasıdır. Buradan da bir şeyleri çıkarmak gerekiyor. Yarış devam ediyor. O dinamizmi e, bir teknik adam olarak Okan Buruk'ta görmemiz gerekiyor. O e, çeşitli alternatifleri de tabii ki bir yapının içerisine entegre etmeye çalıştığını biliyorum. Ve bunu bir oyuncu grubunu entegre ederek de yaptı. Planları da çeşitlendi.
Peki hemen şunu sorayım sevgili Ertuğrul.
Tabii.
Ee, sana katılıyorum. Hoca çeşitli çözümler arıyor. Ee, şey yaratmaya çalışıyor alternatif. Ancak e, özellikle bu Mertens'ten vazgeçme haline nasıl bakıyorsun?
Ya açıkçası ben Mertens'in bu plan için bir gereklilik olduğunu düşünüyorum. Mertens'in olduğu haliyle Galatasaray'ın hücum verimliliğini bir yana koyuyoruz. Galatasaray'da Mertens yokken o hücum verimliliğinin durumunu bir yana koyuyoruz. Yani açıkçası e, Mertens'in bu takıma verdiği çok şey varmış. Özellikle mücadele anlamında da öyle. Yani yaşına rağmen çok inanılmaz bir mücadelesi var. Yani Mertens'ten Mertens'i hani açıkçası sahte dokuz rolüne koysanız ve iki üç maçta bir skor bulan, işte iki e, ikinci bölgeye kırılan ve işte pas kurgusunda elinden geleni yapan, en azından isabetli oynayan derecede bir profil ortaya koymuş olsaydı da Mertens'ten memnun kalırdık ama Mertens bunun üzerine çıktı. Özellikle geçtiğimiz sezon çok skor üretti. E, hücum katkısı çok fazla verdi. E, çok ciddi bir istasyonlu Galatasaray'ın e, set hücumlarında ve bu anlamda hani Mertens'in verdikleri çok fazla. Mertens de herhalde yanılmıyorsam sezon sonu ayrılacağını açıklamış. Ee, öyle bir, bir şey duymuştum. Ee, Mertens sonrasını düşünmesi gerekiyordu hatta bence Galatasaray'ın. Yani Mertens'ten sonra Galatasaray Mertens'in boşluğunu neyle dolduracak diye düşünmesi gerekiyordu. Mertens kadrodayken e, dışarıda duruyor şu anda. Eminim ki tekrar bu planın içerisine dönecektir. Özellikle bence tek santraforlu planda Mertens gibi bir profile ihtiyacınız var. Ee, böyle ifade edebilirim.
Sevgili Ertuğrul Dalbastı bizlerle birlikte. Ertuğrul tabii Galatasaray'da e, beklerde Frankowski ve e, Eren'i kullanıyor hoca ki dün Eren'i kendisi de çıkarttı en sonunda. Aa, özellikle o beklerden verim alamamak da sanıyorum bu futbolu kısırlaştırıyor.
Evet, evet. Ee, Frankowski özellikle hani Galatasaray'da bu bek e, sorunu, bek e, bek kullanımının e, oluşturduğu hezeyan aslında bence çok ciddi bir sorun. Önce hani Angelino geldi, üçlü savunmanın e, bekiydi. E, dörtlü savunma tercih.
O zaman üçlü oynamıyordu Galatasaray. <laughs>
Dörtlü savunma tercih edildi. Sonra dörtlü savunmaya geçildi. E, işte Derrick Köhn alındı. Derrick Köhn üçlü, e, üçlü savunma bekiydi. İşte e, aynen dörtlü savunma devam etti. Derrick Köhn alındı üçlü savunma beki olarak. Sonra e, Jelert'in geldiği ilk dönemde üçlü savunma oynanacak. İşte Icardi kadroda, Osimhen de geldi. Üçlü savunmaya geçilecek deniyordu. E, dörtlü savunma beki olan Jelert getirildi. Sonra üçlü savunma e, beki e, Frankowski geldi. Tekrar dörtlü savunmaya dönüldü.
Hatta Jakobs geldi arada, bak o kadar unutuyoruz ki Jakobs'u.
Evet evet tabii İsmail Jakobs da var. E, tüm bu denklem içerisindeki Frankowski'nin ben doğru planla tercih edildiğinde ki bunu örneklerini de gördük. E, Özellikle Rizespor maçında diyebiliriz. Geçtiğimiz e, önceki hafta oynanan Rizespor maçında diyebiliriz. E, doğru planlamada, doğru rolde oynadığı zaman Frankowski'den çok ciddi verim alınabilir. Çünkü e, sette kendisine orta yapabileceği, derine ineceği, pas verebileceği, hatta e, skor yönü de olduğunu biliyorum ben Frankowski'nin. Belki çapraz koşularla merkeze devrilebileceği bir plan içerisinde Frankowski'den ciddi verim alınabilir. Ama hani Okan Buruk'un kafasındaki tezahür ettiği şey nedir onu da anlayabilmiş değilim. Hem Frankowski ile ilgili hem Eren'le ilgili birbirinden bağımsız iki profil. Ee, Eren yine hani dörtlü savunmaya e, uyan bir profil ama Frankowski yönüyle özellikle hani bu durum nasıl işler, nasıl bir e, tercih de bulunur? Bence üçlü savunmaya dönüleceğini ben halen düşünüyorum. Çünkü Morata'nın da dönüşüyle beraber e, üçlü savunma planının halen aktif olduğunu düşünüyorum.
Sanıyorum Cuesta, Cuesta o planlarda sekteye uğrattı Galatasaray'ı değil mi?
Frankowski'den de
Yani Cuesta'nın e, özellikle de Kasımpaşa maçından sonra e, biraz nadasa aldı diyebiliriz hoca.
ya hiç gereği yok diyor. O Cuesta transferini hani hangi akla hizmet hani <laughs> neyse. E,
Ben şunu söyleyeyim. Aslında benim sorum şuydu sevgili Ertuğrul Dalbastı. Az önce şunu soracaktım. Kaan Ayhan ve Berkan'dan öyle ya da böyle verim alınıyordu o üçlü sistemde. E, onları da dinlendirmiş oldu. Tekrar onlara dönebilir sanki değil mi?
Kaan Ayhan yani Berkan'da o e, hareketlilik noktasında evet ama pozisyon alma noktasında çok sıkıntı yaşayabiliyor. Kaan Ayhan evet. Kaan Ayhan'a katılabilirim. Bunu ben de söylemiştim geçtiğimiz hafta sanıyorum size. Kaan Ayhan, Ayhan olabilir. Üçlü savunmada tercih edilebilir. Ama e, Cuesta transferi tam bir fiyasko ya. Hani bilmiyorum.
Evet, ona katılıyorum ama alındı artık. Hayır, onu demek istiyorum. Yani hani artık hani e, şey değil ki bu. on gün içinde iade ediniz, e, full refund diye bir durum yok.
Tabii tabii. Tabii tabii yani en en iyi şeyi çıkarmak gerekiyor mevcut tabloda da, evet o, o kesinlikle öyle. Hani e, Cuesta'dan da hani iyi özelliklerini e, görebileceğimiz, iyi özelliklerini ortaya çıkarabileceği bir şey oluyorsa tabii ki Cuesta da e, zaman zaman tercih edilebilir.
Yo, ben Cuesta'dan uzak, yani Cuesta'dan e, ayrı olarak Galatasaray'ın e, üçlüye dönme konusunda. Peki şimdi asıl soru şu. E, sence de Okan Buruk, ya ben mesela şöyle düşünüyorum. Okan Buruk şöyle planlıyor bence. Ee, önümüzde bir Antalyaspor maçı var. Sonrasında milli maç arası var. Her ne kadar birçok oyuncu gidecek olsa da milli maç araları bazen fırsatta olabiliyor ama Galatasaray genelde milli maç aralarından da kötü dönüyor ve o hafta da inanılmaz bir şekilde Beşiktaş'la ligde deplasman, Fenerbahçe ile kupada deplasman. Ne diyorsun? Yani genelde milli maç araları sonrası pek hoş dönmüyor Galatasaray.
Evet. Ee, bir şey dönemi var işte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Dünya Kupası sonrası Galatasaray'ın ciddi bir yükselişi vardı.
Evet.
Onu hatırlıyorum. Ee, onun dışında evet e, oyuncu grubu dışarıya çıktığında ve dışarının antrenman e, yapısıyla hareket ettiğinde, orada maça çıktığında, döndüğünde Galatasaray'ın yapısı içerisinde zorlanabiliyor. Yani bunu neyle eşleştirebiliriz açıkçası bilmiyorum ama e, fikstür zor. Galatasaray'ın fikstürü sadece o e, pinpoint'te değil, genel olarak zor. Samsunspor maçı deplasman, e, Eyüpspor deplasman, Trabzonspor deplasman, Göztepe deplasman, Başakşehir ev. Hani e, belki hani Okan Buruk'un kafasındaki bu plan çeşitliliğinin e, şeyi e, bir sebebi şu da olabilir. Hani bu birbirinden bağımsız planlarla oynayan bu kadar çok takımla oynayacağız ve her birini e, en azından belli noktada iyi yönlerini absorbe edebileceğimiz, defektlerin üzerine gidebileceğimiz çeşitli alternatiflerimiz olsun diye gidiyor olabilir. Ben buna çok saygı duyarım. Okan Buruk e, böyle bir şeyin üzerine gidiyorsa ben buna çok saygı duyarım. Ama e, bu olurken de e, şeyi de mevcut dengeyi de kaybetmemek gerekiyor bence. Alanyaspor'a puan kaybetmek zaten Galatasaray adına büyük bir intihar olurdu. E, bunu da dengede tutabilecek bir şekilde gitmek gerekiyor. Yoksa Okan Buruk'un planını çeşitlendirmek istiyorsa hay hay yani inanılmaz. En çok ben sevinirim diyebilirim yani. Bu e, fikstüre de faydası olabilecek bir e, şeyle e, gidecekse bu iş elbette çok güzel olur. Ama ben Fenerbahçe eşleşmesine sevindiğimi söyleyebilirim. Bir Galatasaray-Fenerbahçe derbisi daha izlemek güzel olacaktır bence.
Umarım saha içinde oynanan bir derbi izleriz. Ertuğrul, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, biz şimdi bir araya gidelim. Aradan sonra tekrar buradayız.